Şimdi burada da açı taşıyacağız. FKL açısı. FKL açısı şurasıdır. Şimdi baktığımız zaman bu açının Z'den dolayı komşusu diyorum benzeri burasıdır. Paralellikten dolayı bu açı da bizim için aynı değeri verecektir. 1 birim 1 birimse bu kenarımız 2 birim. Şu kenarımızda ne olacak? 4 birim olacak. 2 birim 4 birimse arkadaşlar benden de tanjant istiyor. Tanjant karşı bölü komşudur. Yani 4 bölü 2'dir. Cevabımız Edirne olmalıdır. Yine açı taşıyacağız arkadaşlar. Baktığımız zaman bu açının benzeri yani şurası olacaktır. Bu kenarı da tamamladığımız vakit 2 birim bu kenar, 3 birim de bu kenar gelecek. Sinüs çarpı kotanjant. Bunun benzerini yapmıştık. Sinüs teta çarpı kotanjant yerine kosinüs teta bölü sinüs teta yazarsam bunlar birbirini götürecek. Benden istenen kosinüs teta olacak. 2 birim karesi 4, 3 birim karesi 9, 4, 9 daha burası da sizin için kök 13 olacak. Şimdi benden kosinüs isteniyor. Komşu bölü hipotenüs olduğu için 2 bölü kök 13. Bunu da eşleniğiyle çarparsanız 2 kök 13 bölü 13 gelir. Şimdi buradaki açıyı ne yapıyoruz? Taşıyoruz. Nereye taşıyoruz arkadaşlar? Buraya taşıyoruz. Bu kenarımız 2 birim. Bu kenarımız 3 birim. Bu kenarımız da kök 13 birim. Biraz önce yapmıştık. Tanjantını istiyor. Tanjant karşı bölü komşu olduğu için 3 bölü 2. Kotanjant da bunun tersi 2 bölü 3. Payda eşitlerseniz burayı 3 ile burayı 2 ile 9 artı 4'ten 13 bölü 6 sizin için cevap olacak. Yani payda eşitlemenin sonucu budur cevabınız. Yani Bursa. Şimdi arkadaşlar bu sorumuzda ise bir çizgi çekmemiz lazım. Bu bir kare çünkü. Karenin biliyorsunuz ki köşegenleri birbirini dik keser ve birbirini ne yapar arkadaşlar? Ortalar. Peki şuranın 90 olduğunu biliyorsunuz ve ortaladığını biliyorsunuz. Diyor ki adam DE EB'nin tam 5 katı. Pardon, EB DE'nin tam 5 katı. Yani şura 1 ise, aha kafası gitti tilkinin. Eğer bura 1 ise şurası tam 5 birim. 5 birim, bir de bura 6 birim. Yarı yarıya böleceğime göre şuraya 2, şuraya da 3 kaldı. Burası da 3 olduğuna göre benden ne istiyor arkadaşlar? Tanjantı. Teta karşı bölü komşu olacağı için cevabınız 3 bölü 2 olmalıydı. Yani Adana.
Şeklimiz neymiş arkadaşlar? Bir eşkenar üçgen. Eşkenar üçgense hemen tepeden aşağı bir uzunluk iniyoruz ki bu dik olan uzunluk kenarı ne yapacak? İkiye bölecek. Şimdi adam kenarı veriyor. BD kenarı 3, DC kenarı da 5 ise aslında eşkenar üçgenin bir kenarı 8 birim. Şimdi bura 3, şuranın da 5 olduğunu bilirsem yarı yarıya böldüğüm için şuraya 4, şuraya da 1 demek zorundayım. 4'müş, burası 8'miş, yarısı olduğuna göre dikkat edin arkadaşlar. Şurası da size 4 kök 3 gelecek. Nereden? Pisagor bağıntısından 30 60 90 üçgeninden. Hesaplarsanız bu gelir. Şimdi bu açıyı vermiş. Bu açının nesini istiyor benden? Tanjantını. Karşı bölü komşu olduğu için cevabınız 4 kök 3 bölü 1. Yani Edirne olmalıydı. Şimdiki sorumuzda ise şurada bir ikizkenar üçgenimiz var. Dikkat etmek lazım arkadaşlar. AD'nin DC'ye eşitliği veriliyor. Tanjantın 3 bölü 4 olduğu söyleniyor. Hemen arkadaşlar tanjant x 3 bölü 4 ise karşısı 3, komşusu 4'tür. Şurası da 5'tir diyorum. Bura 5 ise burası da 5 olmalı. Şimdi benden tanjant y istiyor ya, karşı bölü komşudan bahsediyor. Karşısı 4, komşusu 8. Cevap 4 bölü 8 yani 1 bölü 2 olmalıdır. Daha önceki çözdüğümüz sorularda da söylemiştik. İndiğimiz kenar ortay böldüğü parçaları eşit ise buranın geldiği açı bizim için 90 derecedir demiştik. Şimdi tanjant ABC, ABC'nin tanjantı yani şurası 1 bölü 3'müş. Demek ki karşısı 1. Burası da kaçmış arkadaşlar? 3. 9 1 daha demek ki şuranın tamamı da bize kök 10 olarak gelmeli. Şimdi ACB'nin tanjantını istiyor. ACB yani şuranın tanjantını istiyor. Bu da karşı bölü komşu olacağı için 3 bölü 1'dir. Yani cevap Adana olmalıdır. Değerli arkadaşlarım, şimdiki verdiğim işlemleri aslında daha önce sorular içerisinde yaptık. Tanjant gördüğünüz yere sinüs bölü kosinüs, kotanjant gördüğünüz yere kosinüs bölü sinüs, sekant gördüğünüz yere 1 bölü kosinüs, kosekant gördüğünüz yere de 1 bölü sinüs yazacaksınız. Buraları baş harflerinden, zıtlığından anlayabilirsiniz. Tanjant gördünüz mü sin bölü kosu bilin, kotanjant bunun otomatikman nesi? Tersi olacaktır arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlarım 30, 60 ve 90 derecenin ve 45 derecenin nelerini, ölçülerini çok iyi bilmeniz lazım. Bunları isterseniz böyle bir tablo üzerinden ezberleyebilirsiniz. Ki ben bunu tabloyla yapmayacağım. Sorularda da göreceksiniz. Hemen basitçe bir dik üçgene çevireceğim. Dik üçgen üzerinden işlem yapacağız. Peki bu tabloyu bilmenin kolaylığı nasıl öğrenebilirim kolay olarak diye düşünürseniz, toplamları 90 olan iki açıdan birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne, birinin tanjantı diğerinin kotanjantına eşittir. Yani şu tanjant 30'u biliyorsunuz kaçtır? İşte 1 bölü kök 3. O zaman bunu 90'a tamamlayan ne? 60. Kotanjant 60'ın değeri de sizin için 1 bölü kök 3'tür. Bu şekilde ne yapabilir? Öğrenebilirsiniz. Ama dediğim gibi ben tablo kullanmayacağım.
Trigonometri deyince bol bol soru çözeceksiniz arkadaşlar. Mesela hangisi yanlıştır diyor. Cos kare x bölü 2 aslında 1 eksi sin kare diyor. Şunu şu tarafa atarsan artı geçer. Cos kare artı sin kare 1'dir diyor. Doğru. Bak bunu bu tarafa at, bunu da bu tarafa atarsan sin kare artı cos kare 1'dir diyor. Doğru. Kosinüs kare x, kosinüs x kareye eşit değildir diyor. Bu da doğru. Ama A seçeneğine bakarsan bunun tam zıttını bu sefer eşit diyor. Demek ki bu yanlış. Yani buradaki ifade, pardon özür. Bu kare dışarıda değilmiş, içerideymiş. Bu da doğru. Buranın karesi parantezinin karesine de eşittir. Ama şuraya bakalım. Heh. Şimdi şunu şu tarafa atarsan kos kare eksi sin kare gelir. Bu kesinlikle 1'e eşit değildir. Yanlış olan bizim için Ceyhan'dır. Az kalsın düşüyorduk ha. 3 sin kare artı kos kare eksi 1. Şimdi değerli arkadaşlar ben burada yapacağım şey 1 yerine hemen ne derim? Sin kare artı kos kare derim. Şimdi önünde de eksi olduğuna göre eksiye eksi derim. 3 sin kareden 1'i çıktı 2 sin kare. Kos kare de kos kareyi götürdü. 2 sin kare x bölü sinüs x kaldı. Sinüs x'in biri birini götürse cevabımız 2 çarpı sinüs x olarak karşımıza çıkacaktır. Yani Bursa'dır. Şimdi köklü sayıların çarpımı var. Kök dereceleri eşit olduğu için içlerini çarpabilirim. İçlerine baktığım zaman birbirinin nesi? Eşleniği. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. 1 eksi kos kare x. Değerli arkadaşlar kos kare artı sin kare neydi? 1'di. Şunu şu tarafa atarsan sin kare diye gördüğün şey aslında 1 eksi kos kare olacak. Buna dikkat edin. Peki buranın yerine ne yazabiliyormuşuz? Buranın yerine sin kare yazabiliyormuşuz. Sin karenin karesi karekökü götürürse sinüs çıkar. Sinüs çıkar ama elini kolunu sallayarak değil. Mutlak değer çıkar. Çünkü çift dereceli kök var. Şimdi biraz önce gördük 1 eksi kos kare yerine ne yazıyorduk? Sin kare yazıyorduk. Adam da bu sefer demiş ki sin kare eksi 1 yerine bunu bu tarafa atarsam o zaman eksi kos kare yazarım. Hemen eksi kosinüs kare yazdım bölü kosinüs de aşağıda. Bu bunu götürürse arkadaşlar cevap olarak eksi kosinüs teta bize yetecektir. Yani Adana. Tilkimizin de kafasını geri çağıralım. Böyle bir soruyla karşılaştığınızda hemen içler dışlar yapın. 3 tane sin artı 3 ile 2'yi çarparsanız 6 tane kos eşittir. 1 ile çarparsanız 2 tane sin eksi kosinüs. Şimdi bakıyorum. Bunu buraya attım sinüs. Bunu da buraya attım. Eksi 7 tane kosinüs. Demek ki sinüs 7 ise kosinüs de buradaki sayı 1'dir. Adam benden kotanjant istiyor. Kotanjant kosinüs bölü sinüs.
Kosinüsümüz 1, sinüsümüz de 7 ama eksi olacağı için ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen şuradan tilkimizi geri çağırıyoruz. Diyoruz ki Tilki Bey bize yardım et. Burası eksi 1 bölü 7 olsun diyoruz. Cevap Edirne. Hemen arkadaşlar tanjant yerine sin bölü kos, kotanjant yerine kos bölü sin yazıyorum ve işlemimizi tamamlıyorum. Sin çarpı kos. Payda eşitlersem sin kare artı kos kare, şurayı eşitliyorum. Sin çarpı kos çarpı sin çarpı kos. Şunlar birbirini götürecek. Sin kare artı kos kare de 1 olacağı için bu sorunun cevabı Bursa olacaktır. Tanjant 12 ile kotanjant 12'yi A diye vermiş ve bunların kareleri toplamını istiyor. Hemen ben bunların nesini alıyorum arkadaşlar? Parantez karesini. Tanjant kare artı kotanjant kare artı 2 çarpı tanjant çarpı kotanjant. O da benim için A karedir. Şimdi şurayı bana soruyor. Ben tanjant çarpı kotanjantın 1 olduğunu biliyorum. Demek ki burası da 2. Bu 2'yi bu tarafa atarsam cevabım a kare eksi 2 olarak karşıma çıkıyor. Yani Adana. Tanjant eksi kotanjant buymuş. Karelerini istiyor. Karesini alırsam tanjant kare artı kotanjant kare eksi 2 çarpı tanjant çarpı kotanjant. O da ne olacak? 4. Şura 1'dir. Şurası bana eksi 2 gelir. Kaldırır bu tarafa atarsam tanjant kare artı kotanjant kare 4 artı 2'den 6 olacaktır. Yani cevap Edirne. Bu sefer ne yapıyor arkadaşlar? Kübünü al. Hemen açılımını yapıyorum. T artı C çarpı birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı, ikincinin karesi oluyor. Artı olduğu için eksi artı. Şunu ben biliyorum 1. Tanjant kare artı kotanjant kareye ihtiyacım var. Karesini aldığımda tanjant kare artı kotanjant kare artı 2 çarpı tanjant kotanjant 4 gelir. Şurası kaçtır arkadaşlar? 2. Bu tarafa atarsam demek ki şurası da ne olmalıymış? 2. 2 eksi 1, pardon şuraya şöyle yazalım, çarpı tanjant artı kotanjantı da 2 diyebiliyorsunuz. 2 çarpı 1'den cevap ne olmalı? 2. Yani Bursa olmalıdır. Hemen burada payda eşitliyorsunuz. 1 eksi kosinüsle, pardon sinüsle burayı, kosinüsle de burayı çarparsanız 1 eksi sinüsün karesi gelir. Artı kosinüsle de çarparsanız kosinüsün karesi. Bölü 1 eksi sinüs çarpı kosinüs. Şurayı açıyorum. Birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Artı kos kare. Bölü 1 eksi sinüs çarpı kosinüs. Şu tilki de gidip duruyor, beni de deli ediyor arkadaş ya. Heh, şöyle gel ya yerine. Şimdi bakın kos kare artı sin kare 1. Bir de buradan 2. 2 parantezini alırsam yukarısından bahsediyorum arkadaşlar. 1 eksi sin gelir. 1 eksi sinler de giderse yukarıdan 2 aşağıdan kosinüs kalır. 1 bölü kosinüs sekanttı. 2 de olduğuna göre cevabınız 2 sekant olmalıdır.
Arkadaşlar şimdi trigonometri kavramının bir önemli kısmına daha geldik. Neye? Esas ölçü kavramına. Birim çemberimiz hatırlayalım arkadaşlar. Nasıldı? Hemen şöyle kabaca bir çizelim. Şöyle de bir eksenimizi belirtelim. Şuradan da bir daire alalım. Diyelim ki birim çemberimiz şu olsun. Bu çemberin ölçüsü kaç dereceydi arkadaşlar? 360 derece. Şimdi başlangıç noktasından başladınız. Devam ettiğiniz bir tam turunuz 360 derece olacak. Peki ben size burada 400 derecelik açıyı sorsam, o zaman bir kere tam olarak döneceksiniz ve sonra 40 derece daha gideceksiniz. Daha fazlasını sorsam, atıyorum 1000 dereceyi sormuş olsam, iki kere döneceksiniz, sonra belli bir yer daha gideceksiniz. Dolayısıyla hep aynı çember üzerinde döndüğümüz için 360 derece ve fazlaları bizim için aynı açıya tekabül edecektir. Örneğin 400'ün içerisinden 360'ı attığımızda 40 derecelik açı bizim için 400 dereceyi temsil edecek. Peki yani ne yapacağız hocam? Arkadaşlar esas ölçü isteniyorsa, yani 0 ila 360 derece arasında bir ölçü isteniyorsa yapılacak olan iş size verilen açıyı 360'a bölüp kalanını yazmak olacak. Mesela basit bir örnek. Diyor ki arkadaşlar 95 pi bölü 4 radyanlık açının esas ölçüsü kaçtır? Hemen burayı 2 pi'ye böleceksiniz ama ben daha kolayını söylüyorum. 4'ün 2 katı nedir arkadaşlar? 8. Sizden ricam 8'in katı ama 95'ten eksi olduğu için buraya fazla olan bir değer söyleyin. 8'in katı 80 var. 95'ten fazla ise 16 daha eklerim. 96 var. O halde 96 pi eksi 95 pi bölü 8. Buranın nesi? Esas ölçüsü olacak. Bu da pi bölü 8'e tekabül edecektir. Yine benzer bir örnek. Aşağının iki katını alıyorsunuz 6. 6'yı katlıyor, katlıyor, katlıyor. 43'e en yakın haline getiriyorsunuz. Ne var? 42 pi. 43 pi'den 42 pi'yi çıkartıyorsunuz. 42 pi bölü 3 sizin için esas ölçünüz. Yani pi bölü 3 bizim için aranan değer oluyor. Hocam diyeceksiniz ki biraz önce yukarısını aldın, şimdi niye aşağısını aldın? Eksi olursa yukarıdaki sayıyı, artı olursa 43'ten aşağıdaki sayıyı ne yapacağım? Alacağım. Şimdi birim çevirme dediğim kavrama geldik arkadaşlar. Birim çevirme yapabilmek için neleri kullanmamız gerekiyor bunları bileceğiz. Öncelikle 90 derece veya 90'ın katı olan 3 pi bölü 2 yani 270 dereceyi kullanıyorsanız başladığın açı sinüs ise bunu kosinüse, tanjant ise kotanjanta, sekant ise kosekanta çevireceksin. Yani Pi bölü 2'nin yani 90'ın tek katlarında fonksiyonlar kofonksiyonlar sin, kosin, tanjant, kotanjant, sekant, kosekanta dönüşecek. Hemen bunu örneklendirelim. Kaç dereceyi kullanmışım? 90. Sinüs ne olacak arkadaşlar? Kosinüs. Aradaki açı neyse o. Kosinüs teta. İşaretine sonra bakacağım. Dikkat edin. Kaçı kullanmışım? 90. O zaman kosinüs ise bu neye dönüşecek? Sinüse. Kaçı kullanmışım? 90. Tanjant neye dönüşecek? Kotanjanta. 90'ı kullanmışız. Kotanjanta neye dönüşecek? Tanjanta. Şimdi hepsi birinci bölgenin açısı olduğu için 90 dereceden küçük oldukları için hepsinin işareti artıdır. Bir problem yok. Ama 270'i kullandığımızda durum öyle olmayacak. 270'i kullandığımda yine sinüs kosinüse, kosinüs sinüse, tanjant kotanjanta, kotanjanta tanjanta dönecek. Ama bu ifadeler 270 derecenin fazlası olduğu için, yani şöyle düşünecekseniz şu bölgede bir açı olduğu için bu bölgede sinüs eksi, kosinüs artı, tanjant ve kotanjant sinüsün kosinüse bölümü olduğu için eksi olarak karşımıza çıkacak. Peki hocam neden kosinüse bakmadık diyeceksiniz. Hayır, bu taraf size işaret belirlemiyor. İşaret belirleyen buradaki fonksiyon ve bulunduğu açı bölgesi olacaktır. 90 derecenin katlarında bu fonksiyonlar sinüse, kosinüse, tanjantsa, kotanjanta dönüyor dedik. Peki 90 derece değil de 180 ve 180'in katı olan 2pi kullanılıyorsa o zaman açınız korunuyor. Yani kosinüs, kosinüs olarak, sinüs, sinüs olarak, tanjant, tanjant olarak ne yapıyor? Kalıyor. Sadece bölgelerine bakacaksınız arkadaşlar. Şimdi eksi olduğunda kosinüs sizin için yutan fonksiyondur. Sinüs kusan fonksiyondur. Icık iğrenç oldu ama idare edin. Bunu aklınızda şöyle yapın. Kosinüs yutar, sinüs kusar. Yani ne demek hocam? Kosinüs içerisinde eksi bir işaret görüyorsa bunu yok eder, hiç yokmuş gibi davranabilir. Ama sinüs, tanjant ve kotanjant için bu böyle değildir. O içerideki eksi muhakkak surette ifadenin dışına ne yapılacak? Atılacak. Bu yüzden sinüs kusuyor, kosinüs ise yutuyor. Peki 2pi'yi kullandım. 2pi'yi kullandıysam yine açım kosinüs kalacak. 2pi'yi kullandığım için sinüs kalacak. Tanjantsa tanjant, kotanjantsa kotanjant olacak. Sorun şu, kaçıncı bölge? 2pi yani 360'tan açı çıkartırsanız 4. bölge. 4. bölgede kosinüs artı, sinüs eksi, tanjant eksi, kotanjant ise eksi değer alacaktır. 14 pi bölü 3 ifadesinin sonucu nedir diyor sinüs olarak. Hemen esas ölçüyü buluyorum. 3'ün 2 katı 6. 14'e en yakın kat 12. 14 pi'den 12 pi'yi çıkartırsanız karşınıza 2 pi aşağısı da 3 olduğu için 2 pi bölü 3 gelir.
Pi bölü 3 60 derece. 2 ile çarparsam bu açının değeri 120 derece. Yani adam kısaca benden ne istiyor? Sinüs 120 istiyor. Ben de diyorum ki bu 180 dereceye ne kadar uzaklıkta? 60. O zaman ben burayı sinüs 180 eksi 60 diye düşünür müyüm? Düşünürüm. 180 pi demek. Pi'yi kullanıyorsam bu yine ne kalacak bana? Sinüs ve açı 60 derece olacak. Sorun şu. Artı mı eksi mi? 120 derece ikinci bölgedir. İkinci bölgede sinüs artıdır. O zaman buranın sonucu da artı olacaktır. Sonucu kaç diyor. Sonucunun kaç olduğunu bulmak için hemen bir dik üçgenden faydalanmanız lazım arkadaşlar. Şöyle basitçe bir dik üçgen çizecek olursam şuraya 30, şuraya 60 derece diyelim. 2 dersem 1 kök 3 gelecek. Sinüs 60 karşı bölü hipotenüs. Cevabınız kök 3 bölü 2 olmalıdır arkadaşlar. Tanjant 12A'ymış. Burası nedir diye bana soruyor. Tanjant 12A ise arkadaşlar hemen şurayı düşünüyorum. 180'den ne kadar fazla? 12. O zaman burası tanjant 12'dir. Neden tanjant hocam? 180'i kullandım ya. Şurasına bakıyorum. 90'dan ne kadar fazla? 12. 90'ı kullandığım için bura ne olacak? Hemen değişecek. Kotanjant 12 olacak. 798. Bak ben biliyorum ki 720 derece nedir arkadaşlar? 360'ın katı. 720'yi çıkartırsam buradan karşıma ne gelecek? 78. Tanjant 78 benim için 90'a tamamlayanın eşit olacağı için kotanjant 12 demektir. 348, 360'tan ne kadar eksik? 12 eksik. Burası 360 yani 2pi kullanıldığı için gene aynı kalacak. Sorun şu. İşaretler. Kaçıncı bölge? Üçüncü bölge. Üçüncü bölgede tanjant artı. İkinci bölge. İkinci bölgede tanjant eksi. Bir önünde artı olduğu için eksi oldu. Kaçıncı bölge? Birinci bölge. Birinci bölgede tanjant artı. Dördüncü bölge. Dördüncü bölgede tanjant eksi. Önünde bir de eksi olduğu için burası da ne olacak? Artı olacak. Şimdi tanjant 12a ise arkadaşlar şunu çok iyi bileceksiniz. Kotanjant 12 1 bölü a olmalıdır. Şimdi bunun yerine a yazıyorum. Öbürünün yerine 1 bölü a yazıyorum. Bölü kotanjant 12 yerine 1 bölü a, tanjant 12 yerine a. Yukarıyı düzenlersem a kare eksi 1 bölü a, aşağıyı düzenlersem 1 artı a kare bölü a. Birinciyi aynen alıyorum. A kare eksi 1 bölü a. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. A bölü 1 artı a kare. A'lar gittiği vakit cevabınız a kare eksi 1 bölü a kare artı 1 olacaktır.